Mersin Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ekipleri tarımsal üretimin yoğun yapıldığı bölgelerde ulaşım kalitesini artırmaya devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi ekipleri Tarsus kent merkezinde yer alan Şahin Mahallesi'nden başlayarak sahile yakın bölgede bulunan Kulak Mahallesi'ne kadar uzanan on dokuz kilometre uzunluğundaki yolda çift kat sati asfalt kaplama çalışması gerçekleştirdi. Bozuk zemini nedeniyle şikayetlere neden olan ve bölgede set yolu olarak adlandırılan yol güzergahında önce zemin iyileştirme faaliyetini yerine getiren yol yapım ekipleri ardından kombi araçlar vasıtasıyla çift kat sati asfalt serim işlemini uyguladı. Şahin Mahallesi'nden başlayarak ovada yer alan Mantaş, Yeniçay, Ali Ağa, Hasan Ağa, Özel Bahşiş ve Kulak mahallelerinde yaşayan vatandaşların geçiş yaptığı yolu bölgeye sıklıkla gelen amatör balıkçılar da kullanıyor. Şahin Mahallesi Muhtarı Hüseyin Aydın, set yolunun özellikle çiftçiler için önem arz ettiğine dikkat çekti.
Bu grup yolumuz yani Şahin Mahallesi'nden başlayıp denize kadar giden bir yol. Çiftçilerimizin yoğun bir talebi vardı. İşte sebzelerini, meyvelerini götürürken bu yolda bozuluyor, işte zarar görüyor diye. Çiftçilerimizin bu talebini Vahap Seçer Başkanımıza ilettik. Başkanım dedik, çiftçilerimizin böyle bir talebi var. Yani Vahap Seçer Başkanımız da çiftçilere dost, onları bu gelenekten geldiği için yakinen biliyor onların sorunlarını. Ve biz de çiftçilerimizin adına Vahap Seçer Başkanımızın bu çalışmalarından dolayı, gösterdiği ilgiden dolayı da biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Yol açık olsun diyoruz.
Kulak Mahallesi Muhtarı Necati Şen de D dört yüz karayoluna kadar uzanan yolun yapımından dolayı memnun olduklarını kaydetti.
Vahap Seçer Başkanımıza çok teşekkür ederim. Grup yolunun D dört yüze bağlanan çiftçilerimizin kullandığı bir yoldur. Ya çok güzel bir yol yapılmına devam etmektedir.
Mantaş Mahallesi Muhtarı Yusuf Başbüyük, köyümüzün ana yolu on köyü bağlayan yolumuzun sıcak asfalt yapımı bitti. on köyü bağlayan yolumuz on numara oldu dedi.
Köyümüzün ana yolu, on köyü bağlayan yolumuzun set, sıcak asfalt yapımını bitirmiş bulunmaktayız. on köyü bağlayan yolumuz on numara. Köyümüzün yaşlı insanları, teyzelerimiz, amcalarımız yetmiş altı yaşında. Muhtarım dedi biz yetmiş altı yaşındayız. Böyle daha bir sıcak asfalt daha görmedik. Öyle makineler görmedik. Set yolumuz aynı şekilde çok berbattı. Yani aynı bütün tarımı, Ova köyünü ilgilendiren, Ova köyümüzün can damarı olan set yolumuz bugün şartlarla bitmiş bulunmaktadır. on numara Vahap Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Biz onunla gurur diyoruz, onur diyoruz. Allah razı olsun. Allah Vahap Başkan'a bizden başımıza eksik etmesin. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.